Arkadaşlar bir niye basılmıyor ya? Pardon arkadaşlar, hemen.
Kimse
Evet aşkolar maşkolar. Başlıyoruz. Bedran bak şu maviye tıklayacaksın. Tıklayalım maviye. Tıkla maviye. Ben de tıklamıştım.
çay veriyor Ahmet.
Ya çay gel diliye gel bakayım.
Ben gidin namaz kılayım.
Yüzsün nerede?
Çay veriyor ben sonra namaz kılayım sonra.
Nasılsın nerede?
Tıkladım.
Yok kızım ha. Önce namaz kıl.
Tıkladım.
Hangimiz ikinci?
Bu ne?
Bu nasıl bir yol?
Ben battaniye ver o zaman sıcak olsun.
Bu ne? Bu nasıl gülme?
Ay ay.
Hah böyle gel. Artık.
Yok almayacağım. Ya almayacağım. Para veriyor bana ille be.
Para bedava.
elli elli para. <laughs> Bu ne? Haydi gel.
Yüz milyon. <gasps> otuz beş milyon.
Ben bebekim. <laughs> Ben kendimi değiştireceğim.
Değil mi?
Bebek oldum.
Hani? Yoksa bu.
Ben senin yanına geleceğim ha. Seni çağıracağım.
Kazdılar çünkü günlerdir yerin altında e, farklı farklı hücrelerin
Adını ne koyacağım?
Bediran Aslan.
olduğu belirtiliyordu.
E koymadın ki.
Ama şu ana kadar yapılan o çalışmalar zaten yetersiz kalmıştı.
E koysana. Daha para
Ve işte
Bak
kazanıyor.
o yetersiz kalan çalışmaların üzerine AFAD ekipleri işte
lavarcat koymuşsun.
Dur sana battaniye getir.
buraya geldi.
O zaman o zaman sen bana
Bir
Ha
ön koy.
taraftan keşif
battaniye getir. Bunlar
Nasıl koyayım?
yapılıyor, bir taraftan
vermediler.
Olmaz ki.
Ben gitti vermeyeyim.
ölüler inceleniyor, bir taraftan da hemen
O zaman böyle.
Arkadaşlar hep beraber.
diğer ekipler e, çalışmalarına başlamış durumda.
Ay bu ne ya, çok güzel yüz oldu. O zaman Bedirhan yapsın arkadaşlar.
İşte sismik akustik incelemeler yapılıyor.
Bedirhan sen ne yapıyorsun?
Öyle yapıyorum.
Yerin altının çalışmasını çekilecek.
Ne yapıyorsun?
Böyle yapıyorum.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi şöyle devam ediyoruz.
Hep böyle yapıyorsun.
İşte Türkiye'den gelen e, araçlar, AFAD'ın araçları, devam edelim şöyle.
Ben senden daha büyük oldum. <laughs> Ben bir zombi.
Ahmet.
Wow.
Ve bunların hepsi e, birazdan
Yürümesi kaç nasıl?
Ben, ben, ben yeri bundan aldım.
çalışmalarına başlayacak.
Göz, ben, ben bu gözden aldım.
Çok güzel olmuş.
kırk üç araçla birlikte geldi AFAD ekipleri.
Fıstanın telefonu. Al fıstan.
Piyu, ben de saçı alacağım.
Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm unsurlarıyla şu anda
Saçım. Ne alacağım ben? Ee,
Ne alacağım?
Suriye'nin başkenti Şam'da ve aynı zamanda da e, Sednaya hapishanesinde, burada gördüğünüz gibi çok geniş bir kompleks.
ben bilmem ne adamı. Sen biliyor musun? <laughs>
Tekrar edelim. Ve artık bu çalışmalar şu anda başlamış durumda.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Evet, toparlayalım.
Tüm yarısızlarım gitti günüm, en güzeli sen güzeli ekibimize olsun varsın, seni çok seveni de geçmeyen varsın, ateşi çok arızalar
Sednaya Hapishanesi'nden, Esad'ın işkence merkezinden gerçekleştirdik yayınımızı ve artık Türkiye'den gelen e, AFAD ekipleri göreve başlamış durumda. İncelemeler yapıldı. Bir taraftan keşif çalışması yapılıyor. Bir taraftan da hapishanenin içerisinde şu an
Ya hiçbir şey.
en güzeli sen.
itibariyle ve tam manasıyla çalışmalar başlamış durumda diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Ben saçımı örgü mü yapayım, ee, şey mi yapayım, I see you.
Nasıl mı?
Görüntülediler.
Evet, basıyor.
E, Akar ve muhabir, e, kameraman arkadaşımız.
Satın alıyorum. Annem.
Şimdi bir başka noktaya gideceğiz. Çünkü e, Suriye'de her noktada farklı
Na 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 na
Ne ne ne?
hareketliliklerin olduğunu artık biliyoruz. Rus askerlerinin de bölgeden e, takviye birliklerini çektiğini e, aktarmıştık sizlere.
na. Lan bana budu. <laughs>
Ne?
O görüntüleri ve çekildikleri üslerin görüntülerini ekranlarınıza taşıyacağız.
Bu ne?
Mehmet Yeşger ve kameraman arkadaşımız Mehmet Ali Bağ'ın görüntüleri yayınlıyoruz.
Ben yeni ayakkabı alacağım ha. Ben bunu da giyeceğim.
A Haber ekibi olarak Suriye'de haber nöbetimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Bu çok güzel.
Şu anda Şam'ın daha da güneyindeyiz.
Wow! Oh my gosh!
Suriye'nin güneyi.
<laughs> Wow! Escobinito.
Bak saçım kedili.
Gitme buradan.
Bak saçım kedili bu da burada.
<laughs> Çok tatlı oldun. Gitme buradan. Sen olmadan nasıl?
Kulaklık. Tüs artık.
Ne? Bana mı sus dedin?
Tüs tüs oldum.
Tüs artık mı? Tüş. Tüş mü diyor?
Evet.
Bak elbisemi giydim. Çok güzel oldu. Seni de giyeceğim.
Sana mı?
Buradan çıkarabildi. Bakın bu noktada Ruslardan kalan
Sana mı? Senin alaka ki götünü geri seni.
bir kitap mı
Sus lan.
Sus lan.
bilmiyorum ne olduğunu ama
Ayıp öyle şey deme.
Ay böyle şey deme.
Ya.
Anam.
sanırım kitap.
<laughs> Pijama giydim.
Üs bölgesindeki görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz.
Pijama. Haberin olsun.
İşte buradaki üst bölgesi, üst bölgesi
Bir de tokamı takayım.
Ne giyeyim ya?
Oo, kulaklığa bak.
Rusya tarafından boşaltıldı.
Bu ne?
Burada
beş lira, on lira. <laughs>
Ruslar da çıktı. Yine Rusça yazılmış
Ben bunu almayacağım.
Bu ne bunu?
kitaplar bu noktada bulunuyor.
Yani çok pahalı ama idare. Ayakkabı alacağım.
Çeşitli Rusça kitaplar ve
Umarım ayakkabı vardır.
kaynaklar bu noktada bırakılmış.
Ben oynamadım.
Ne ayakkabısı bu vardı?
Üst bölgesi tamamen içi de boşaltılmış.
Wow!
Bunu da ifade edelim.
This is so good. <laughs> Ayağıma bak.
Yani burada yine Rusça yazılmış kitapları görüyoruz.
<laughs>
Burada da çok sayıda
Efendim
Wow!
var.
Wow!
O kitaplardan
Pardon. Ben kuaföre gideceğim.
Küfür mü?
Evet, kuaför de var.
Rus askerlerinin
Meow.
kitapları muhtemelen bunlar. Bu noktada da çok sayıda var.
Meow.
Evet. İşte burası Rusya tarafından kullanılan üs bölgesiydi.
Meow. Kafama ne buldum?
İçi tamamen boşaltıldı ve ardından da Rusya bu noktadan
Meow.
Kafamda kek var. Sen bunu mu aldın?
Evet.
Burası Golan Tepelerine yakın bir nokta, yani Suriye'nin güney
Paramı giydim. Bunu ya.
Bende de aynı.
noktasında Rusya konuşlanmıştı.
Ama benim benim bunu ağzım gitti. Senin geriden gitti.
Buraya yakın bir
Ne giyiyor? Sende değil.
<gasps> Eldiven mi giysem?
noktada bir üs bölgesi daha vardı. Orada tamamen boşaltıldı.
Eldiven ne alakası?
İşte bunlar bakın Rusya'nın askerlerinin
Ben de eldiven giyeceğim. Bak. Bak.
Ben bütün
kullandığı
Aa çok soğuk.
şeylerden giyiyorum.
karargahlar.
Elime hemen bunları giyeyim.
Burada falan olmuş.
<laughs> Bak nasıl oldum. Bu ne?
Harabeye dönmüş. İşte kum torbaları, siperler,
Bak güzel.
Eldiven taktım.
Rusya'nın siperleri. <clears throat> Rusya burayı yıllardır karargah olarak kullanıyordu ve rejim karşıtı grupların Esad'ı düşürmesinin ardından da ki zaten kuzeyde de birçok noktayı boşalttı Rusya.
Bak. Ben şimdi saçımı boyamaya gideceğim. Saçımı nasıl boyayayım biliyor musun? Altın. Gerçekten boyarım. Bebekim ben.
Ardından da güneydeki üs bölgelerini boşalttı.
Ne?
Buradaki birlikler de
Bitti.
Bir sürü şey almışsın.
Lazkiye'ye gönderildi.
Aynı Roblox'taki gibi.
Şimdi burada da o boş karargah geriye kaldı ve mevzileri, siperleri, Rusya'nın mevzi ve siperleri her nokta tamamen boşaltılmış durumda.
Bakayım para. Bir sürü paralar arıyor. Parama bakayım kaçmış.
Burası Rusya tarafından bir zamanlar yakın bir tarihe kadar hatta
İkinciyim. Ben ikinciyim. İkinciyim.
Bak.
üs bölgesi olarak kullanılan bir noktaydı.
Çünkü
Ben dördüncü, beşincideyim.
Kameraman arkadaşım Mehmet Erbağ da ekranlarınıza getiriyor.
ben ikincideyim ben.
Rusya'nın
E var ben ikincide.
üs olarak kullandığı, karargah olarak kullandığı binayı ekranlarınıza taşıyoruz.
Peki. Nasıl bırakın ya bana bana çağırar.
Evet, şu anda açıldığında tamamen evet, her
Ya telefonum olmuyor. Olmuyor.
Bak
nokta boş.
Oynuyor.
bana çağırak.
Ama hala duvarlarda Rus bayrakları var.
Ya tamam olmuyor bu telefon bana.
Kapatsana. Aç kapat.
Burası güneyde bulunan en büyük karargahlardan biriydi
Kapatsana.
Hep böyle, hep böyle.
Rusya'nın kullandığı.
<laughs> Girdim.
Birçok asker de bu noktada barınıyordu. Tamamen bir e, kampüs gibi düşünün.
Nasıl seni çağıracağım? Nasıl seni çağıracağım?
Hmm, da girdim de şimdi kırıldı.
Koca bir avluyu karargah haline getirdi ve
Nasıl seni çağıracağım?
Ha?
burada Rus birlikleri
Nasıl seni çağıracağım?
Ver arkadaşımdan yazayım.
duruyordu.
Buraya gir.
Rusya buradaki birliklerini de çekerek
Seni yazayım.
Nereye basayım?
Gel seni yazayım, arkadaş olalım.
Lazkiye'ye yönlendirdi. İşte burada
Ya o bu ne?
Ben arkadaşım.
Rusların kullandığı kamuflajlar var, çeşitli.
Ha arkadaş değil, sen gittin ya oyunu sildin.
Yine bu noktada da
Buralara basma ha.
Tamam.
Aa, ben de para kazandım.
siperleri, mevzileri bulunuyor.
Ben kaçsın? Buna bak.
Bunu
Binanın
Ben nereye bundan geldi?
alıyorum.
çatında
<laughs>
Al. Al diyor yani.
ve buradan da Rusya'da birliklerini geri çekti.
Ne burada al yazıyor. Burada da öl, öl, öl yazıyor.
Evet, şu anda Golan Tepelerine yakın bir noktadayız.
Oo.
Yani
Ben
Hadi.
Suriye'nin daha güneyinde, güneyde bulunan bu Rus üssü de Rusya tarafından boşaltılarak Rus askerleri bu noktadan çekildi.
ikincideyim hala. Hadi dur, seni şimdi buraya yazacağım, bekle. Aa nereye gitti ha? Ya bak.
Geriye işte bu boş.
Bakayım.
Karargah kaldı.
Bakayım.
Rusya karargahıydı burası.
Bravo.
Birçok bina var çevresinde ve ana karargah bu binaydı.
Bak eski sen. Bu sen ex, eski.
Bu bina içerisinde iki kat bulunuyor.
Eski sen.
Rus askerler de bu binayı kullanıyordu.
Eski Bedirhan.
Ama bu noktadan çekildiler ve burayı da boşalttılar.
Bunu sileyim mi? Evet. İptal. Aa, niye olmadı? Ha, buradan basacağım.
Rusya'nın üst bölgesini görüntüledik.
Gitti.
E, karargahını görüntüledik.
Şimdi senin adını yazacağım.
Askerlerin buluştuğu özellikle güneyde bulunan karargah da önemli bir noktaydı burası da Rusya için.
Senin adın ne? Lovely. Ya, he, tamam.
E, birazcık daha güneyde Golan Tepeleri var.
Yazayım. Duda. Duda.
Hem de Şam'a çok yakın bir e, nokta.
Kapatsana geri zekalı.
İkisinin ortasında yer alıyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'la görüntüleri
Basın artık
Ya
ekranlarınıza taşıdı.
buraya.
Biz haber
kapatsana.
Ya hayır, bu donmadı.
merkezini sürdürmeye devam ediyoruz. Rus Şam'da tesislerinden de tabii bu görüntüleri e, görüyoruz.
O böyle. Bak kapatıyorum.
Ekranlarınıza da getirdik. P K K, P Y D elinden geri alınan bölgelerde de e, onlara P K K terör örgütüne ait silahları da görüntülemeye devam ediyoruz.
Bak. Bu telefon bozuk bozuk ya.
Hem de kendi hem de Münbiç'teki Münbiç'in tünel ağının
Ara sana ver. Ama şu telefonu bana.
Ne?
görüntüsü gelecek ekranlarınıza.
Evet.
Tüneller oradaydı.
Senin var bir tane iPhone.
E, kameraman arkadaşımız Senat
iPhone?
Yıkar mısın?
elli lira.
elli milyon.
Doğru diyor elli milyara aldı. Kim sana söyledi elli milyar?
Bence Nihat.
Yo, niyet demedi ki.
Nihat Nihat. Çünkü bu yanında
Nihat o da ne
Hadi.
niye?
Maça gitmiş.
O da
Ha. O açık.
niye de yapıyor?
Bilmem.
Hadi Nur.
Arkadaşını?
Hadi. Hadi.
Hep otobüsle gitmişler.